Rüyada hayal kırıklığı görmek ne anlama gelir? Rüyada hayal kırıklığı sevinçle karşılanmaya, güzel haberler almaya, kalbini kırdığı bir insan varsa onunla barışmaya, görüşmeye, ahlakının düzgün olmasına, hayırlı bir eşe sahip olmaya, yaşantısına dikkat etmeye delalet eder. Ayrıca rüya sahibinin güzel günler geçireceğine, başarı elde edeceğine delalet eder. Rüyada birisini hayal kırıklığına uğratmak ise gerçek hayatta da kişinin sevdiklerini zaman zaman üzmesine delalet eder. Rüyada hayal kırıklığına uğramak olumlu olarak yorumlanır. Rüyada hayal kırıklığına uğramak gerçek hayatta kişinin umduklarını bulamadığını, sürekli olarak insanlardan beklentiler içinde olduğuna ve isteklerinin gerçekleşmediği için kendini mutsuz ve çoğu zaman çaresiz hissettiğine de işaret eder. Psikolojik açıdan takıntılı bir ruh halinin egemen olmasına ve rüya sahibinin davranışlarını değiştirmek yerine olayları ve kişileri değiştirmek için çaba harcadığına, mutluluğu yanlış yerlerde aradığına işaret eder. İnsan hayatla barışık olmalı, insanlarla barışık olmalı, güzel gören güzel düşünür prensibine göre hareket etmeli. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.